Aşağıdakilerin hangisinde hayali ögeye yer verilmiştir? Bakalım. Yukarıdaki bilgiyi okuyalım. Yaşanması mümkün olmayan, kişinin zihninde canlandıra, e, canlanabilecek hayal gücüne dayalı ifadelere hayal ürünü ifadeler, yaşanması mümkün olan ifadelere ise gerçek ifadeler denir. Hangisinde hayal ürünü e, ögeye yer verilmiştir diyor. A. Soğuktan üşüyen çocuk yorganına sarılmış yatıyor. Burada hayal ürünü bir ifade göremedim. A'yı eledim. B'ye baktım. Karanlık ormandaki ağaç yolunu kaybedenlere yardım edermiş. Bakın, ağacın bir kişiye veya insana yardım etmesi, yani insan gibi özellik göstermesi hayal ürünü unsurdur, ögedir. Dolayısıyla cevap Bursa. C ve D'yi de kontrol edelim. C, Ankara'nın eski kalelerini dolaşırken bir kapı gördük. Burada hayal ürünü ögeyi göremedim. D, gökyüzündeki yıldızlar gece olunca belirir. Burada da yine hayal ürünü öge göremedim. Cevabım Bursa. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hayal ürünü bir ifadeye yer verilmemiştir? Bakalım. A. Rüzgar yıldızların melodileri ile dans ediyor. Bakın, rüzgarın dans etmesi hayal ürünü bir ifadedir. Eledim. B. Çiçekler kırların sırrını bir bir anlatıyordu. Bakın, çiçeklerin sırları bir bir anlatması hayal ürünü bir ifadedir. Eledim. C. Denizin en karanlık köşesinde bir umut ışığı saklanıyor. Bakın, denizin bir yerlerinde, e, en karanlık köşesinde bir umut ışığının saklanması hayal ürünü ifadedir. Gerçek olamayacak bir ifadedir. D. İstanbul'un tarihi mekanları turistlerin ilgisini çekiyor. Burada herhangi bir hayal ürünü ifade söz konusu değil. Cevabım Denizli. Hayal ürünü ifadeler gerçek hayatta olamayacak şeyler. Ee, hayal ürünü olmayanlar da yani gerçek hayatta karşımıza çıkabilecek e, unsurlardır. Dolayısıyla cevabım Denizli'dir. Numaralanmış cümlelerden hangileri hayali öge barındırmaktadır? Hemen bakalım. bir. İlk meclis binası tarihin derinliklerinden bana göz kırpıyordu. İçeri girdiğimde beni güçlü bir hava karşıladı. Bakın, bir binanın tarihin derinliklerinden göz kırpması hayali bir unsur. Bir havanın onu karşılaması hayali bir unsur. Demek ki bir kesinlikle olacak, bir olmayanları eledik. iki. O zamanın heyecanı hala bu duvarların arasında dolanıyordu. Bakın, bir heyecan duygusunun duvarların arasında yani mekanda dolanması hayali bir unsurdur. O zaman iki de olacak cevapların arasında. iki olmayanlar da gitti. Cevabım bir ve iki yani Adana. üç ve dörde de bakayım. üç. Atatürk ve silah arkadaşları işte burada oturup ülkemizin geleceğini düşünmüş dedim kendi kendime.
dört. Yani üçte herhangi bir hayali unsur yok. dört. O sırada pencere pervazında beni izleyen kediyi fark ettim. Evet, kedi herhangi bir insanı veya kişiyi izleyebilir mi? Evet, izleyebilir. Dolayısıyla burada da hayali bir unsur yok. Cevabım A, bir ve iki. Aşağıdaki dizelerin hangisinde hayal ürünü bir ifadeye yer verilmemiştir? Bakalım. A. Kırlarda çiçekler hep boyun büktü, ağaçlar hüznünden yaprağını döktü. Bakın, ağaçların hüzün, hüzünden yani üzüntüden yapraklarını dökmesi hayal ürünü öge, yani gerçek olamayacak bir öge. Çiçeklerin boyun bükmesi de aynı şekilde A'yı eledim. B. Oynaya oynaya gelin çocuklar, el ele el ele verin çocuklar. Burada gerçek hayatta olabilecek bir durum var. Yani hayali bir unsur, ürün, e, ifade yok. Cevap Bursa gibi duruyor. C ve D'yi de kontrol edeyim. C. Gidersen yıkılır bu kent, kuşlar da gider. Bir nehir gibi susarım yüzünün deltasında. Bakın, bir nehir gibi susmak hayal ürünü. Gidersen yıkılır bu kent. Kentin yıkılması, yani biri gitti diye kentin yıkılması hayal ürünü bir öge. Dolayısıyla C'yi eledim. D'ye baktım. Dünyayı verelim çocuklara hiç değilse bir günlüğüne, allı pullu bir balon gibi verelim oynasınlar. Bakın, dünya ile allı pullu bir balon gibi oynamaları çocukların hayal ürünü bir unsurdur, ifadedir. D'yi de eledim. Cevabımız Bursa sevgili arkadaşlar. Aşağıdaki görsellerden hangisi hayal ürünüdür? Hemen görsellere bir bakalım. A'da ağaca çıkmış e, bir inek kitap okuyor. Bir e, maymun kitap okuyor. Yine yerde de e, ağacın içi kütüphane olmuş. Hayvanlar kitap okuyorlar. Gerçek olamayacak bir ifade. Dolayısıyla hayal ürünüdür. Cevap A. B'ye baktığımda bakın bir doğa, kış e, resmi görseli var. Herhangi bir hayal ürünü unsur yok. Eledim. C'ye baktığımda bakın yaz mevsiminde e, hayvanların bulunduğu bir orman görseli var. Burada da hayal ürünü bir unsur göremiyorum. Hayal ürünü unsur görmem için gerçek hayatta karşılaşamayacağım şeyler olması lazım. Yani A'daki gibi. D'ye baktığımda ise bir e, denizaltı görseli görüyorum. Balıklar var, farklı farklı deniz canlıları var. Bu da hayal ürünü değildir. Sadece A şıkkında verilen görsel hayal ürünüdür. Cevabımız Adana.
Bu metinde geçen hayali unsur aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Bir okuyalım şıkları. A. Çınar ağacının altı yüz altmış yaşında olması. B. Çınar ağacının dallarının gökyüzüne uzanması. C. Çınar ağacının insanlara fısıldaması. D. Çınar ağacının vatanımız gibi korunması. Okuyalım. Rivayet odur ki Sarsala koyuna doğru giderken yolculuğun en beklenmedik anında karşınıza çıkan devasa çınar ağacı altı yüz altmış yaşındadır. Bakın altı yüz altmış yaşında bir ağaç olabilir mi? Evet, hayal ürünü unsur değildir. Dolayısıyla A'yı eledim. Çınar ağacının altı yüz altmış yaşında olması demişti. Devam ettim. Gökyüzüne doğru uzanan dalları. Şimdi bir ağacın dalları gökyüzüne doğru uzanır. Uzanır mı? Uzanır. Evet, gökyüzüne doğru uzar demek istiyor burada. Dolayısıyla bu da hayal ürünü unsur değildir. Eledim B'yi. Toprağın derinliklerindeki kökleriyle bir doğa harikasıdır. Sarsala Koyu'nun muhteşem manzarasına yakınlığıyla bilinen bu ağaç, bize bu toprakların yalnızca tarihi değil, geleceği de taşıdığını fısıldar. Bakın, e, insanlara yani bizlere bu ağacın bir şeyler fısıldaması yani anlatması hayal ürünü bir unsurdur. Dolayısıyla C benim aradığım cevap. Çınar ağacının insanlara fısıldaması hayal ürünü bir unsurdur. Cevap C. Devam ediyorum. Çınar ağacı tıpkı vatanımız gibi bir hazine olarak korunmuştur. Kim tarafından korunmuş? İnsanlar tarafından. E burada bir hayal ürünü unsur yok. Dolayısıyla D'yi de eledim. Cevap Ceyhan. Aşağıdaki metinlerin hangisinde gerçek ifadelere yer verilmiştir? Yani hayal ürünü unsur hangisinde yoktur diyor. A'ya baktım. Etrafım rengarenk çiçeklerle kaplı. Çayır güzelleri rüzgarın önünde saygıyla eğili-, eğiliyorlar. Bakın, çayır gülü çiçeklerinin saygıyla eğilmesi hayal ürünü unsurdur. Dolayısıyla A şıkkını eledim. Ee, gerçek ifadeler yok tamamen. Ben tamamen gerçek ifadeleri arıyorum. B. Düğme gözle tanışalı tam bir ay oldu. Artık durumu kabullenmiştik. Düğme göz uçamayan bir baykuştu. Bilimsel açıklamalar sadece tek bir baykuş için bile olsa boşa çıkmıştı. Günlerimiz şöyle geçiyordu. Ben, Ömer ve Zeynep okula gidiyoruz. Sonra okuldan çıkıp bizim eve geliyoruz. Annem düğme göze masal okuyor. O da bu duruma çok mutlu oluyordu. Bakın, bir baykuşa masal okunması ve baykuşun bundan dolayı mutlu olması hayal ürünü bir unsurdur, gerçek değildir. B'ye eledim. C'ye bakıyorum. İstanbul'da sakin bir mahallede bir kız çocuğu yaşardı. Hem akıllı hem meraklıydı. Çok da konuşkandı. Anne babasına ve öğretmenlerine durmadan sorular sorardı. Zavallı büyükler onun zekasına yetişmekte zorlanırdı. Bir gün okulun kütüphanesinde hiç beklemediği bir sürprizle karşılaştı.
Rafların arasında tuhaf bir küre parlıyordu. Bulan herkesi unutulmayacak bir yolculuğa çıkaran sihirli bir küre. Zaten sihirli bir küre olduğu için tamamen hayal ürünü unsuru oldu. C'yi eledim. D'ye bakıyorum. Güneş son ışıkları ile veda ederken kıyafetlerimizi giyip sahile indik. Bir ağaç ardına gizlenerek kaplumbağaların dalgalar arasından çıkmasını bekledik. Daha on dakika geçmemişti ki denizden sahile doğru bir hareket başladı. Gözlerime inanamıyordum. O sahilde bize doğru yaklaştıkça kalbim küt küt atıyordu. Pimpon topu büyüklüğündeki yumurtalarını eşelediği toprağa yavaşça yerleştirdi. Bakın bir kaplumbağanın yumurtalarını toprağa yerleştirmesini anlattı. Tamamen gerçek ifadelerden oluşuyor. D şıkkı hayali unsur yok. Cevabımız Denizli.